Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad tarihi bir görüşmeye ev sahipliği yaptı. Orta Doğu turuna çıkan Amerikan Başkanı Trump, Suriye'nin yeni lideri Ahmet Eşşara ile de bir araya geldi. Bu bilgiyi de sizlerle bir kez daha paylaşalım. Kritik görüşme Başkan Erdoğan'ın çağrısı üzerine Suriye'ye yönelik yaptırımların kaldırılmasının ardından geldi.
Really an important function, nevertheless, at the time, but now it's their time to shine. It's their time to shine.
İki lider Suriye'nin yeniden inşası ve bölgesel meseleleri masaya yatırdı.
And also.
İkili görüşme sonrası Başkan Erdoğan, Amerikan Başkanı Trump, Suudi Arabistan Veliaht Prensi Selman ve Suriye lideri Şara'da çevrim içi olarak buluştu. Dörtlü zirvede bölgesel işbirliğinin arttırılmasına yönelik adımlar masadaydı. Trump ardından da Körfez İşbirliği Konseyi toplantısına katıldı. Arap liderlerle bir araya geldi. Başkanlık dönemindeki ilk resmi ziyaretini Suudi Arabistan'a gerçekleştiren Trump dün de Veliaht Prens Selman'la bir araya gelmişti. İmza attığı anlaşmalarla Riyad'dan altı yüz milyar dolarlık bir yatırım taahhüdü de aldı. Yarın İstanbul'a İstanbul'da gerçekleşecek olan Rusya-Ukrayna müzakerelerine de değindi Amerikan Başkanı. Görüşmelerden iyi haber beklediğini söyledi. Cumhuriyetçi liderin bir sonraki durağı ise Katar olacak. Katar Emiri El Sani ile başkent Doha'da bir araya gelecek. Ziyaret kapsamında iki ülke arasında savunma, enerji, yatırım ve teknoloji alanlarında stratejik anlaşmaların imzalanması öngörülüyor. Gazze'deki son durum, bölgesel gelişmeler ve küresel enerji güvenliği gibi meseleler de gündemdeki diğer başlıklar arasında olacak.